Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni videosuyla karşınızdayız.
O nasıl bir giriş lan? Dur bakayım bir daha aynısını yapabilecek miyim? Dur aynı girişi.
Ya.
Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Olmuyor.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Falan değişik.
Tam Keko gibi giriyorum şu an. Abi olmuyor.
Abi.
Yanımda Garbarius'tan Cem var.
Oğlum tiplere bak ya.
Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ay!
Yine Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz bugün. Ee,
Evet arkadaşlar deli bir like atmışlar.
Oğlum.
Biz de bu seriye dedik ki biraz ağırlık verelim değil mi kardeşim?
aynen abi. Yani o kadar like'tan sonra devam etmek ayıp olurdu zaten. Abi bu bölümde ne yapacağız?
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu bölümde müziği hayvan gibi açmışım, fark ettin mi?
Söyle abi. Fark ettim, benim sesim de çok geliyor ya.
<laughs>
Bir de abi çok utandım şu an. Yemin ediyorum kıpkırmızı oldum. Sesi...
Ama bak bu videoda ne yapmışız Can biliyor musun?
Ne yaptık abi bilmiyorum.
Bak Akdeniz Akdeniz akşamlarını söylemişiz.
Gün batımında ıssız bir adada balık keyfi.
Bak. Bak.
<laughs> Evet geliyor, geliyor, geliyor.
<laughs>
Abi
Taklacı geldi evet.
Balık keyfi.
Akdeniz akşamları söyleyesim geldi.
Akdeniz
Bak bak.
Akşamları.
akşamları
<laughs> Abi gece gece.
bir başka
Abi ben hafiften kaçayım şu adanın, adanın öbür tarafına.
Bak bur burası geliyor bak, asıl bomba yer.
oluyor.
Bak.
İşte ben <laughs> öyle bir akşamda aşk oldum.
Bak.
<laughs> Yalnız Cem.